Kıymetli Tokatlılar, hepinize hayırlı günler diliyorum. Büyükbeybağı mahallemizdeyiz. Sivas Caddemizdeyiz. Burada başlatmış olduğumuz çalışmamızı bizzat yerinde görmek için şu anda buradayız. Tapu İl Müdürlüğü'nün bulunduğu yerden Kemer Köprü diye tabir ettiğimiz yere kadar hem Sivas istikametine doğru yolun sağ tarafı hem de yine yolun sol tarafındaki bütün kaldırımlarımızı değiştirmeye böylece başladık. Malumunuz olduğu üzere daha önceden şehrimizin hem ledli ışıklandırmalarını hem de yine granit döşemeli güzel kaldırımları Tapu İl Müdürlüğü'nün olduğu yere kadar yapmıştık bundan birkaç yıl öncesinde. Şimdi ise kalan bu noktalarda da aynı bu çalışmanın devamını da başlattık. Böylece yaklaşık tam 4 kilometre, yani 2 kilometre yolun bu tarafı, 2 kilometre yolun öbür tarafı olmak üzere 4 kilometrelik kısımda yaklaşık 5-6 bin metrekarelik bir alanda şu anda başlatmış olduğumuz yine parke çalışmaları, granit çalışmaları ve yeni kaldırım çalışmaları yolun sağ tarafında hemen hemen bitmek üzere. Ekipler şimdi yan tarafa geçtiler. Bir haftaya kadar da orası bittiğinde böylece ta ki Kemer Köprü'ye kadar olan alanımız stadyumdan başlayarak tamamı tek düze bir şekilde gayet dekoratif güzel bir kaldırımlara kavuşmuş oluyor. Yine devamında buralarda da ışıklandırma, yine bizim akzambak figürlü ışıklandırmalarımızı da yine aynı şekilde buralara da yapmış olacağız. Ve şehrimizin girişinden itibaren sıcak bir şekilde insanları karşılayan ışıklandırmamız, yine bu kaldırımlarımız ta ki şehrimizin en girişi olan Kemer Köprü'ye kadar da devam etmiş olacak. Ben çalışmamızın şehrimize, yine mahallelerimize, insanlarımıza hayırlı olmasını temenni ediyorum. Daha nice güzel çalışmalarda şehrimizde sizlere güzel hizmetler kazandırmanın gayretiyle hepinize selamlarımı iletiyorum.